Kıpçaklar Orta Çağ'da Avrasya Bozkırı'nın bazı bölgelerinde yaşayan bir Türk göçebe halkı ve aşiretiydi. İlk olarak 8. yüzyılda 2. Türk Kağanlığı'nın bir parçası olarak bahsedilmiştir. Büyük olasılıkla sonraki yüzyıllar boyunca genişledikleri Altay bölgesinde önce Kimek Hanlığı'nın bir parçası olarak ve daha sonra Kumanlarla bir konfederasyonun parçası olarak yaşadılar. Hazar bozkırlarında, Sirdarya'da ve Sibirya'da Kıpçak grupları vardı. Kuman Kıpçak Konfederasyonu 13. yüzyılın başlarında Moğollar tarafından fethedildi. Kıpçak ismi içi boş ağaç anlamına geliyor şeklinde yorumlandı. Onlara göre içi boş bir ağacın içinde ilk insan ataları oğlunu doğurdu. Macar Türkolog Nemet sadece Sibirya Sagay lehçesinde onaylanan, kızgın çabuk huylu olarak adlandırılan Sibirya Kıpçaklarına işaret etmektedir. Rusça Polovski kelimesi Rus besteci Alexander Borodin'in Prens Igor operasının ikinci perdesinin sonunda Rus halkı tarafından Kıpçaklar ve Kumanlara verilen addır. Kıpçak bozkırında 11. ve 13. yüzyıllar arasında karmaşık bir etnik asimilasyon süreci yaşandı. Batı Kıpçak kabileleri Oğuz, Peçenek, Eski Başkurt, Bulgar ve diğer kökenlerden gelenleri hakimiyet altına aldı. Doğu Kıpçakları ise Kimek, Karluk, Karahitaylar ve diğerleriyle birleşti. Hepsi Kıpçak etnik adıyla tanımlandı. Çinli tarihçi Sima Guang'ın eseri olan Zizi Tongjian kitabının sonraki baskısına göre Kıpçaklar mavi yeşil gözlere ve kızıl saçlara sahipti. Ukraynalı antropologlara göre Kıpçaklar Kafkasyalıların ve Moğolların fenotipik özelliklerine, yani geniş düz bir yüze ve çıkıntılı bir buruna sahipti. Araştırmacı Alexeyeva, Avrupa Kıpçak taşı resimlerinin hem Moğol hem de Kafkas yüzlerine sahip olduğuna dikkat çekti. Bununla birlikte Alexeyeva'ya göre 12. yüzyılın ilk yarısında Gürcistan'a yerleşen Kıpçakların çoğu Moğol özelliklerinin bir miktar karışımıyla ağırlıklı olarak Kafkas kökenliydi. Zaten Kumanlar da onlara katıldı. Türklerin yayılması sırasında Sibirya'ya ve daha sonra Transvolga bölgesine göç ettiler.
Kıpçaklar ilk kez İranlı coğrafyacı İbn Kodahbeh'in Yollar ve Krallıklar kitabında 9 Oğuz, Karluklar, Kimekler, Oğuzlar, Peçenekler, Türgeşler, Akişler ve Yenisey Kırgızlarından sonra kuzeydeki bir Türk kabilesi olarak açıkça belirtilmiştir. Kıpçaklar muhtemelen 8. yüzyıl Moyunçur yazıtında 50 yıldır Türk Kağanlığı'nın bir parçası olduğunu belirten Türk Kıpçak olarak geçmektedir. Kıpçaklarla Kumanlar arasındaki ilişki belirsizdir. Türk Kağanlığı'nın bir parçası olsalar da büyük olasılıkla Altay bölgesinde yaşadılar. Kağanlık çöktüğünde Irtiş, Işim ve Tobol nehirlerine genişledikleri Kimek Konfederasyonu'nun bir parçası oldular. Daha sonra İslami kaynaklarda yer aldılar. 9. yüzyılda İbn Kordahbe, Kimek aşireti içinde özerkliğe sahip olduklarını belirtti. Kimek topraklarına 8. veya 9. yüzyılın başında girdiler ve 7 orijinal kabileden biriydiler. 10. yüzyılda Hudud el-Alem adlı kitapta Kimeklerin Kıpçak kralını atadığı söylenir. Muhtemelen Kıpçakların öncülüğünü yaptığı Kimek aşireti Oğuz topraklarına taşındı ve Sirdarya'daki Sunak Kıpçak kent merkezi oldu. Kıpçak kalıntıları Sibirya'da kalırken diğerleri Hun göçünde batıya doğru ilerledi. Sonuç olarak 3 Kıpçak grubu ortaya çıktı. Pontus Hazar bozkırlarının Kıpçakları, Harzem Hanedanı ile ilişkili Sirdarya'nın Kıpçakları, daha sonra Sibirya Tatarlarını oluşturan Sibirya Kıpçakları. 11. yüzyılın başlarında İslam dünyasına doğru büyük bir Türk göçebe göçü yaşandı. İlk dalgalar 1017 ile 1018 yıllarında Karahanlılar tarafından kayda alındı. Kumanların Kıpçakları mı fethettiği yoksa sadece Kıpçak Türk boylarının liderleri mi olduğu bilinmemektedir. 12. yüzyılda Kumanlar ve Kıpçakların iki ayrı konfederasyonu birleşti. Moğollar Kıpçakları dil ve kültürdeki benzerliklerine işaret ederek onları terk etmeye ikna ettikten sonra Alanları yendi. Bununla birlikte daha sonra Kıpçaklar yenildi. Köten Han'ın yönetiminde Kıpçaklar, Kıpçakların birkaç evlilik ilişkisine sahip olduğu Kiev Büyük Prensliğine kaçtı. Bunlardan biri Köten Kağan'ın kayınpederi Galiçyalı Mstislav Mstislaviç'ti. Rutenyalılar ve Kıpçaklar Moğollara karşı bir ittifak kurdular ve onları bulmak için Dinyeper'de buluştular. 8 günlük bir takipten sonra Kalka Nehri'nde buluştular.
Moğollar gibi atlı okçular olan Kıpçaklar da öncü ve keşif görevinde bulundular. Geri çekilir gibi görünen Moğollar aniden tepelerin arkasından çıkıp onları çevreledikten sonra Rutenyalı ve Kıpçak kuvvetini tuzağa düşürdüler. Kaçan Kıpçaklar yakından takip edildi ve Rutenyalılar katledildi. Göçebe Kıpçaklar 1236 yılında Volga'yı geçtiklerinde Moğolların ana hedefleriydi. Yenilen Kıpçaklar çoğunlukla Moğol saflarına girerken diğerleri batıya kaçtı. Köten Kağan 40.000 aileyi Macaristan'a götürdü ve burada Kral 4. Bela Hristiyanlaşmaları karşılığında onları kabul etti. Mülteci Kıpçaklar Köten Kağan öldürüldükten sonra Macaristan'dan kaçtı. Düşüşlerinden sonra Kıpçaklar ve Kumanların Avrupa'da paralı asker oldukları ve köle savaşçı olarak alındıkları biliniyordu. Mısır'da Memlükler kısmen Kıpçaklar ve Kumanlardan alınmıştır. Kıpçak Kuman Konfederasyonu bir Türk dili konuşuyordu. Mısır'da Türk dili konuşan Memlüklerin varlığı birkaç eski Türk dilinin çalışmasında önemli olan Kıpçak Kuman Arapça sözlük ve gramerlerinin derlenmesini de teşvik etti. 13. yüzyılın sonunda Ermeni diasporası üyeleri Kırım Yarımadası'ndan Polonya-Ukrayna sınır bölgesine taşındıklarında benimsedikleri Türk dili Kıpçakçayı da beraberlerinde getirdiler. 16. ve 17. yüzyıllarda Kıpçak halkının Ermeni toplulukları arasında Türk dili Ermenice Kıpçakçaydı. Şu anda Ukrayna olan bölgede Lviv ve Kamyanets-Podilski bölgelerine yerleştiler. Kuman dili son kalesi olan Macaristan'ın Kumanya bölgesinde 18. yüzyılda yok oldu. Kıpçaklar şamanizm inancına sahipti. Bazı Kıpçaklar ve Kumanların Müslümanlara karşı olan çatışmalarında ittifak kurarak Gürcülerin önerisiyle 11. yüzyılda Hristiyanlığa geçtikleri biliniyordu. Kıpçak Hanı Otrok'un kızıyla da evlenen Gürcü Kralı 4. David'in isteği üzerine çok sayıda kişi vaftiz edildi. 1120 yılından itibaren bir Kıpçak Ulusal Hristiyan Kilisesi ve önemli bir din adamları vardı. Moğol fethinin ardından Altın Ordu'nun Kıpçakları arasında İslam'ın popülaritesi arttı. Kıpçakların 8. veya 9. yüzyılın başında 7 orijinal kabileden biri olarak girdiği konfederasyon veya kabile birliği tarih yazımında Kimeklerinki olarak bilinir. Türk yazıtlarında bu isimdeki devletten bahsedilmez.
10. yüzyılda yazılan Hudud el-Alem adlı kitapta kalıtsal tımarları ve 11 teğmeni olan bir kağan tarafından yönetilen Kimek ülkesinden bahsedilir. 9. yüzyılda İbni Kodarbeh, Kimek Konfederasyonu içinde özerkliğe sahip olduklarını belirtti. Kimek'e 8. veya 9. yüzyılın başında girdiler ve 7 orijinal kabileden biriydi. 10. yüzyılda yine Hudud el-Alem kitabında Kimeklerin Kıpçak kralını atadığı söylenir. Türk dillerinin modern kuzeybatı dalı genellikle Kıpçak kolu olarak anılır. Bu daldaki diller çoğunlukla Kıpçak dilinin torunları olarak kabul edilir ve bu dilleri konuşan kişiler de Kıpçak halkları olarak adlandırılabilir. Geleneksel olarak dahil edilen gruplardan bazıları Karaçaylar, Sibirya Tatarları, Nogaylar, Başkurtlar, Kazaklar, Kırgızlar, Volga Tatarları ve Kırım Tatarlarıdır. Kırım'da Kıpçak adında bir köy de vardır. Kazakça'da Kıpçak'ın bir gelişimi olan Kıpsak, Kazak halkının Orta Orda Konfederasyonu'nun kurucu aşiretlerinden biridir. Kıpçak adı da Kazakistan'da soyadı olarak kullanılmaktadır. Kıpçakların torunlarından bazıları Başkurt halkında Kipsak'tır. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.